Eksik oyuncular var. Son gündemde tartışmaların odağındaki, daha doğrusu tartışmaların <clears throat> odağına Sergen Yalçın tarafından koyulan Rafa Silva ve Necip Uysal yok, tedavileri sürüyor. Orkun Kökçü cezalı, kırmızı kart gördü. İki maç ceza almıştı. İlk cezasını bu müsabakada çekecek. Emirhan sarı kart cezalısı. E, o da yok. Beşiktaş'ın hemen muhtemel on birine bakıp e, Kartal Yiğit'e de söz verelim. Siyah beyazlarda kalede Mert'in oynamasını bekliyoruz biz. Ersin uzun süredir görev yapıyordu. Savunmada Gökhan, Paulista, Calo, Rıdvan. Önlerinde Ndidi, Salih, Orkun yok dedik. Merkezde Rafa yok, Çerni orada, Cengiz, El Bilal Toure kanatlarda. İleri uçta Tammy Abraham. Bu on bire dair farklı bir fikrin var mı Kartal Yiğit?
Bence de böyle çıkacaktır. Ben de artık Mert'in dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani tamam, Mert belki e, istenilen düzeyde olmayabilir. Hatalı goller, hatalı hareketler yapabilir ama yani Mert bir kere tecrübeli kaleci. Sergen Hoca'nın bir inattan vazgeçmesi lazım. Yani Ersin'i bence Mert'i biraz cezalandırmak için e, kaleye koyduğunu düşünüyorum. Yani özellikle e, hem Galatasaray maçındaki hem Gençler Birliği maçındaki e, oyun sırasında yaptığı uyarıları dikkate almadığından dolayı böyle bir kararı olduğunu duydum. Evet, hoca bir oyuncusuna ceza verebilir, gayet doğal. Yani beğenmez, oynat, oynatmaz. Dediklerini yapmadığı için kenara çekebilir ama e, şöyle bir şey var. Yani Ersin Mert'ten çok iyi bir kaleci mi? Yani ona baktığınız zaman Ersin de düne kadar e, eleştiriliyordu. Çok e, çoğu maçta tepki gördüğü olduğu tribünlerden. Ya Beşiktaş'ta evet iki kalecisinde de sorunlar olabilir ama tartıya koyduğumuz zaman ben her zaman Mert'ten yanayım. Öyle de böyle Mert'i oynatacaksınız. Yani bir de şimdi çok fazla ben üstüne gidildiğini düşünüyorum Mert'in. Yani bir oyun başlamış lig arasında adamın kaleci şeyini aldınız, kaptanlığını aldınız. Yani hangi mantıkla aldınız? Bir kere inanılmaz bir e, yönetimsel hata, teknik hata. Maçtan bir gün önce sosyal medyadan kulübün resmi sitesinden duyuruyorsunuz. Yani sanki yangından mal kaçırır gibi. Yani ne gerek var ya, bir maç bir oynansın. Maçtan sonra hafta içi yaparsın ya da ondan önce milli araydı zaten. Milli arada e, yumuşatarak olayı e, Galatasaray derbisinden sonra yapabilirsin.
Ve Galatasaray derbisinden sonra yani o Mert'e yükleniliyordu orada zaten. Orada Ndidi'ye neden pas veriyor, uzun oynamıyor diye eleştiriliyordu.
Ya olabilir ya, olabilir.
Tam onun üzerine olunca
O, o, o zaman bu sefer adamı suçlu ilan etmiş gibi oluyor. Yani kaptanlığını almak. Kaptanlığını aldığın zaman bir şey var demektir, bir sıkıntı var demektir. E zaten e, Mert'in de morali bitti. Maçlara da yansıdı bu yani. Ben çok yanlış, yani strateji, iletişim e, anlamında hata yaptığını düşünüyorum. Beşiktaş yönetiminin ve teknik ekibinin ki Sergen Hoca da e, onun da haberi e, oldu. Ondan da böyle bir istek geldiği yönünde, yani kabul ettiği yönünde daha doğrusu, istese kabul etmezdi zaten. Yani bu strateji hatası yaptı Beşiktaş. Yani getirdin Orkun'a verdin kaptanlığı, ne oldu yani?
evet.
Ne, ne, ne değişti? En önemli maçta seni bıraktı.
Yarın için peki neler söylersin?
Yani yarın Bak şunu
Şimdi Rafa yok, Emirhan yok, Orkun yok.
şunu söyleyeyim Koray, yani belki yarın Beşiktaş kazanabilir. Yani kazanma ihtimali ben yüksek görüyorum yine de bunlara rağmen. Çünkü Antalyaspor'da eski Antalyaspor değil. Geçen hafta evet bir morallendiler. Beşiktaş kazanabilir mi? Kazanabilir. Böyle maçlarda kazanıyor deplasmanda ama gerçek şu. Beşiktaş kazansa ne olur? Ne olacak yani? Kazandı. Ne olacak? Şampiyon mu olacak?
Günü kurtaracak.
Günü kurtaracaksın. Hep söyledim, bu takım bir gider, iki gelir.
İki ileri bir geri.
İki ileri, bir geri. Bir sağa, bir sola. Mehter takımı gibi. Böyledir yani. Bu, bu bir gerçek.
Ve evet evet. Beş.
Bu sene böyle. Sergen Hoca da söylüyor. Yalnız ben söylemiyorum ki. Sergen Hoca'nın o beyanlarına bakın, hep bunlar çıkıyor. İşimiz var, yolumuz uzun, bu kadro olmaz falan.
Olmaz ama teknik direktör umut verici beyanatlar vermesi lazım.
E tabii hocanın bak, hocanın da bence uzattı. Onu söylüyorum.
Yanlış abi.
Yanlış yapıyor. Ya öyle ya da böyle, sen bu kadroyu biliyordun. Bu kadroyu bilerek geldin. O zaman yine gelemeyeceğim de. Gelmeyeceğim. Ben benim kafam rahat değil de ben yorumculuğa devam edeceğim de. Yani öyle de. Ya da bana şey diyeceksin, baştan gelirken bu kadro benim değil, ben yeni sezonda bu işleri yapacaktım.
Kartal.
Evet. Oyun başladıktan sonra bu mazeret olmaması lazım.
Kartal Beşiktaş'ın kadrosu haksız yere fazlaca değersizleştirilmiyor mu?
İn,
Aynı kadroyla.
İnanılmaz tabii canım.
Şimdi Samsunspor'un Beşiktaş'tan çok daha mı iyi kadrosu var?
Ya herhalde. Ya inanılmaz kötü bir kadrosu yok Beşiktaş'ın.
Değil.
Ya şimdi Gençler Birliği'ne öndesin, maçı veriyorsun. Kasımpaşa'ya öndesin, fark gidecek, maçı veriyorsun. E, Fenerbahçe'ye öndesin, maçı veriyorsun. Bunun kadroyla falan ben tabii Galatasaray'a öndesin, maçı
Galatasaray
Rakip on kişi kalıyor, basmıyorsun.
veriyorsun. Hadi derbide falan bir şey olabilir dersin ama Fenerbahçe maçı. Ya bak, kusura bakmasınlar, onun kadroyla falan ilgisi yok.
bence de yok.
Beşiktaş takımı on kişi de kalsa o maçı skorunu korurdu. Hadi bilemediniz iki ikiyi korurdu. Yani gol yenilmezdin sen. E sen hiçbir plan geliştirmedin ya maç içerisinde. Sadece hakemle makemle falan bağlanacak bir olay değil bu yani.
Olmaz.
Ya kusura bakmasınlar. Yani Beşiktaş, evet ben de çok eleştiriyorum. Eleştirdim, hala da eleştiriyorum. Doğrudur. Sergen Hoca şu konuda haklı. Fenerbahçe ve Galatasaray'la yarışacak bir kadrosu yok. Bu bir gerçek. Ama senin şampiyonluğun içinde, şampiyon olur demiyorum. Öyle ya da böyle Nisanlara falan gelebilecek da kötü de olmayacak şekilde de kötü de bir kadro
Şimdi Trabzonspor,
Orada bir şey
değil yani.
hayır
söyleyebilir miyim?
E, Trabzonspor çok mu iyi kadrosu?
Trab Trabzonspor'un var mı Şam, şey Fenerbahçe Galatasaray düzeyinde kadrosu?
Evet. Yok. Onların da yok.
Göztepe'nin var mı?
Tabii. Var mı?
Samsunspor'un var mı? Ha, bu takımlar kendi kadroları ölçeğinde iyi futbol oynayabiliyorlar.
Ya onlar da oynuyorlar abicim.
Bence Sergen Hoca biraz fantezi yapıyor. Hani şeyle Ersin'le bir şampiyonluk kazanmış.
Ya Sergen Hoca kafası da sanki rahat değilmiş gibi geliyor bana ya.
Yani orada hakikaten çok çok
Adapte değil demek.
Öyle gözüküyor sanki.
enteresan, çok iyi bir iş çıkarmış.
Ya bir de scout ekibini çıkıp mesela ne, scout ekibiyle ne ilgisi var şimdi bu oyunun?
Evet. Yani süreç, transfer süreci olsa hadi
Ya zırt bak zırt bir kere dersin.
Ya transfer
Tabii.
squad ekibiyle konuş.
dönemi bitmiş ya. Onu
Evet.
İş bitmiş zaten ya.
söylemenin şu an Beşiktaş'a ne faydası var mesela?
Ya Koraycığım bir
Ya
Alınan
kere bak.
Kartal'ım bir şey sorabilir miyim ayrıcım Kartal'a?
oyuncuların bak transfer ödülü... Özür peki soracağım.
Sor abi.
Estağfurullah canım.
Kart şey Kara Kartal, Kartal, Kara Kartal.
Evet.
Bu takım umut veriyor mu abi?
İşte onu söyledi.
Şimdi, şimdi bak burada elindeki oyuncuları ama elindeki oyuncuları kullanamayan hocayla büyük takımlarımız devam etmemeli abi.
Umut vermiyor abi. Kim, kim der ki umut verir? Şu anki gidişat umut vermiyor. Ya korkarım ki yani böyle kötü.
Beşiktaş'ın kadrosu kötü değil abi.
Bak ya her bak abi.
Sen bu kadroda en önemli, en en önemli adamını bak.
Yüzde yüz katılıyorum.
Rafa küstürüldü.
Her teknik direktörün elindeki en büyük kozu Rafa'yı sen Rashica'dan, Cengiz'den, Muçi'den filan Rafa Silva yaratamazsın abi.
Evet.
Geçecek Sergen o işleri.
Bugün Beşiktaş forması giyen hangi oyuncu Galatasaray ve Fenerbahçe'de oynayabilir?
Silva.
Rafa Silva. Rafa.
Rafa'dan başka kimse oynayamaz.
Değil mi? Herkesin ilk söyleyeceği isim bu.
Tabii canım.
Rafa'dan başka dediği gibi
E sen,
Kimse oynayamaz.
şu anda iki takıma koyacağım.
ya bir atasözümüz var, kimse yoğurdum kara demez diye. Beşiktaş'ta kaç sezondur herkes yoğurdu beyaz olduğu
Koray'ım. Kartalım.
Ya Koraycığım bak şimdi orta
halde kara diyor yani.
Kartalım bitireyim sen devam et sonra.
abi.
Gedson,
Bak
Tamam söyle abi.
Gedson da aynı muameleyi
gerçek bak.
Herhalde.
gördü çünkü.
Gerçekler öyle acıdır ki
Doğru.
mutlaka gün yüzüne çıkarlar abi. Onun için sen elindeki mevcut kadroyu nasıl daha verimli kullanırım planlaması yapacağına böyle squat ekibi bilmem ne şu bu filan gel dersen Beşiktaş takımı sen geldiğinden beri Beşiktaş takımında ileri giden bir şey yok ya. Abi olmuyor.
Doğru, ben de bir değişiklik görmedim. Yani ne yönetimsel anlamda gördüm ne teknik ekibin fazla
Oraya
Geçen hafta
elinin
Bir de bir
Kartal ısrarcı da hiç
değdiğini çok
de bir açık.
konuşmuyorum ha kaç dakikadır dinliyorum sadece böyle.
görmedim yani.
Ben de küçük bir
Konu.
Sana söz gelecek şimdi.
şey gireyim araya. Yani Sergen Hoca'nın bir açıklaması dikkatimi çekti.
Kocaeli Galatasaray maçı.
Yanılmıyorsam hani oyuncuların bitirme noktasındaki yetersizliğine temas ederken ne yapabilirsin gibi. Yani bu oyuncuya ne öğretebilirsin gibi yaklaştı. Bir teknik direktör açısından bence berbat bir açıklama. Ya oyuncu da hani gelişimin belirli bir evrede sanki dünyaya futbol yeteneğiyle geliyorsun. Sana kimse bir şey öğretmiyor ve sen o yetenek sayesinde bu işi icra ediyorsun. Sergen Hoca galiba kendi yaptığını biraz bütün oyuncular için e, geçerli görüyor. Şimdi Zeki Yavru, bak Zeki Yavru şu anda isyan ediyor. Futbola ilgili temel bakış açısına isyan ediyor.
bu, bu yaşa gelmiş büyük performans gösteriyor.
Trabzonlular, bak tabii bak Trabzonlular örnek vereyim. Zeki Yavru'yu hiç kabul etmediler. Hatta bir yazı yazmıştım. Zeki'den futbolcu olur diye. Yani tribündeki tartışma şuydu. Zeki'den topçu mu olur? Yani bakıyor, küçümsüyor. Ya bu adam sıradan. Bu adamın yapabilecekleri belli. Şimdi Zeki Yavru ne yapıyor? Bir korner kullanıyor. Neredeyse gol olacak. Bu Tabii. Çalışılmadan yapılmış bir şey mi olduğunu zannediyorsun. Korner kullanıyor. Emre Kılınç muazzam bir gol attı. Biz Samsun'u konuşmalıyız. Şimdi oyuncu otuz dört yaşında muazzam bir gelişim ortaya koyuyor. Bu gelişim nasıl elde edilir?
Çalışarak elde edilir.
Hocanın da etkisiyle tabii.
Elbette ki bütün oyuncuların yete- yetenek boyutu aynı değil.
Kart,
Şimdi Sergen Yalçın yeteneği, Lionel Messi yeteneği başka bir şey. Her oyuncuda olmaz. Ama Goethe'nin çok güzel bir sözü var. yüzde on yetenek, yüzde doksan çalışmak. Sen var olan yeteneği geliştirmez.
karakter, futbol karakteri.
Hayır, var olan yeteneği geliştirmez.
Futbol karakteri ayrı bir şeydir.
Ya ne yapacaksın dersen olmaz. Şimdi ismini çok kişi bilmez ama Hogan diye bir teknik adam var.
Evet.
Hatta Hogan'ın özelliği şu. Şimdi Gogol'la ilgili bir söz vardır. Hepimiz Gogol'un gardırobundan çıkan elbiseleriz der şey Tolstoy. Şimdi bütün teknik direktörler de bu Hogan dediğim İngiliz asıllı İskoç bir teknik adam. Onun elbisesinden çıkmış. Yani dünya futbolunun bir dönem öğretisini yapıyor adam. Büyük teknik direktöre giden yol nasıl oluyor biliyor musun Koray? Hogan bir maçta şut atıyor. Kötü bir şut atıyor hocam. Yani senin gibi vuramıyor.
Vuramam.
Evet.
Ondan sonra dönüyor hocaya diyor ki ya hocam diyor ben neyi yanlış yaptım?
Osimhen'in gollerini konuşamayacağız böyle be.
Ben ne konuşacağım?
Hogan'ı konuşurken Osimhen'e sıra kalmayacak abi.
Sen merak etme bak buradan bur,
Evet.
Hogan'ı konuşurken Osimhen'e sıra kalmayacak.
buradan çok şey çıkaracaksın Savaş. Yani burada bir mantalite vermeye çalışıyorum.
Devam edelim lütfen.
Şimdi diyor ki hocam neyi yanlış yaptım diyor.
Evet.
Doğru mu pozisyon almadım? Vücut koordinasyonum yanlış. Hoca diyor ki ya sen devam et diyor. on şut atarsan birisi gol olur zaten. Hogan diyor ki bu cevap değil. on şut atarsan biri işte Sergen Yalçın cevabı mesela. Hogan gidiyor araştırıyor. Golcülerle konuşuyor. Şu bu. Sıradan bir futbolcu bu araştırma <clears throat> onu teknik direktörlüğe itiyor. Ondan sonra Hollanda futbolunun öğretmeni o. Alman futbolunun öğretmeni o.
Evet.
Yani o dönem itibariyle çok eski bu. Birçok ülkede futbol öğretmenliği yapıyor.